Ömer hocam, kız çocuğumun kilodunda sürekli bir beyaz akıntı var. Doktora götürdüm, idrar yolu enfeksiyonundan şüphelendim. Ama idrar yolu enfeksiyonu değilmiş. Ama bu akıntı hiçbir türlü geçmiyor. Neden olabilir?
Genelde bunların sebebi aslında vajinal akıntılar, vajinal mantar enfeksiyonları çıkabiliyor. Bunun sebebi aslında şu. Şimdi aslında genital bölgenin asiditesini östrojen hormonu salgılıyor ve bu tabii ki ergenlik döneminde oluyor. Ergenlik dönemi öncesi bu mikrobiyatayı ve orayı düzenleyen aslında bağırsak mikrobiyatası. Yani çocuğun bağırsak mikrobiyatası işte sık ilaç kullanma, antibiyotik kullanma ya da kötü beslenmeye bağlı olarak bozuksa o zaman bu çocukların genital bölge ve vajinal mikrobiyatası da bozuk oluyor. Bu sebepten de ikinci sekonder mantar enfeksiyonu gibi enfeksiyonlar görüp akıntılara maruz kalıyor çocuklar yani. Burada aslında en önemli şey bağırsak florasını, mikrobiyatasını düzenlemek. Özellikle laktobasillerden zengin probiyotikleri seçmek burada fayda veriyor.